Herkese merhaba, Avukat Halil Koç ben. Bugün vatandaşlık konusunu kısaca anlatayım size değerli arkadaşlar. Eğer vaktimiz olursa video için ondan sonra sizden gelen Instagram üzerinden gelen bir iki soruyu da cevaplayalım. Şimdi şöyle, vatandaşlığın birkaç yolu var ama en çok yapılan ve en çok gelen sorular evlilik üzerinden vatandaşlık nasıl olur, ne kadar sürede sonuçlanır? Siz Türk vatandaşı resmi evlilik yaptınız, kadın erkek fark etmez evlilik yaptınız. Ondan sonra evlilik tarihinden itibaren en az 3 sene geçtikten sonra vatandaşlığa başvuru yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Peki başvuru nasıl yapılır? Birincisi, başvuru yaparken, yani siz evlendiniz, 3 sene geçti ya, en az 3 sene geçtikten sonra geçerli bir ikametinizin olması lazım. Çünkü vatandaşlığa başvuru yaparken geçerli bir 99'da başlayan aktif numaranız yoksa sisteme işleme yapamıyorlar ve vatandaşlığa başvuru yapamıyorsunuz. Ayrıca geçerli bir pasaportunuzun olması lazım. Pasaportunuz var, ikametiniz var. Bunun dışında başka ne evraklar isteniyor değerli arkadaşlar? Zaten Türk vatandaşı evli olduğunuz için evliliğinizi burada yaptıysanız evlilik cüzdanı, aile defteri yani. Onun dışında konsolosluktan ya da kendi ülkenizden doğum belgesini almanız lazım. Ve eşinizle ilgili birkaç evrak olacak. İşte bazen banka hesaplarını isteyebilirler, SGK dökümü, sigorta ve sabıka kaydı. Eşinizin bir sabıkası varsa özellikle aile şiddeti, cinayet gibi durumlarda vatandaşlığınızı alamayabilirsiniz ve daha önce, kendiniz için söylüyorum, yabancı için söylüyorum, daha önce Ç116 yani fuhuş ile ilgili bir işlem yapıldıysa vatandaşlığınızı alamayacaksınız. Haberiniz olsun değerli arkadaşlar. Başvuru yaptıktan sonra yaklaşık olarak söylüyorum, İstanbul özelinde gidersek 1 sene ile 2 sene arasında sürüyor vatandaşlığın çıkması. Çünkü İstanbul'dan başvuru yapıyorsunuz. İstanbul dosyayı Ankara'ya gönderiyor. Ankara bir güvenlik araştırması yapıyor. Eşinizin durumuna bakıyor, sizin durumunuza bakıyor. Ondan sonra onay geliyor değerli arkadaşlar. Bir de çalışma izni üzerinden vatandaşlığa başvuru yapılabilir. Siz 5 sene boyunca Türkiye'de kesintisiz olarak çalışma izni alırsanız 5 senenin sonunda vatandaşlığa başvuru yapabilirsiniz. Bunun için de özellikle dikkat etmeniz gereken şey şu. Yani tek bir iş yerinde çalışmak zorunda değilsiniz. Farklı farklı yerlerde çalışabilirsiniz ama arada boşluk olmayacak ve bu 5 sene içinde siz Türkiye'de, son 5 seneden bahsediyorum, toplamda 1 seneden fazla yurt dışında olmamış olmanız lazım. Yani siz gittiniz, bir hafta gittiniz geldiniz, 2 hafta gittiniz geldiniz, sorun yok. Ayrıca tek seferde gittiğiniz zaman 6 aydan fazla kalmamanız lazım. Yani siz Ocak'ta gittiniz, Temmuz'da geldiniz, çalışma izniniz devam ediyor, süresi bitmemiş. Böyle durumlarda gün sayımı olumsuz gelecek ve vatandaşlığa başvuru yapamayacaksınız. Bilginiz olsun. Yine keza öğrenci ikameti de aynı şekilde 5 sene boyunca öğrenci ikameti alırsanız 5 senenin sonunda vatandaşlığa başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar.
Orada da şöyle bir şey var. Evet, 5 sene boyunca öğrenci ikametiyle vatandaşlığa başvuru yapabilirsiniz ama öğrenci ikameti bittikten sonra ya çalışma izni, ya aile ikameti, ya tapudan dolayı bir ikamet alıp o şekilde başvuru yapabilirsiniz. Onun dışında başvurma şansınız yok. Öğrenci ikametiyle başvurular sistemsel olarak kabul edilmiyor. Yine tapu üzerinden vatandaşlığa başvuru yapma. Normal bir ev alırsınız. Türkiye'nin herhangi bir şehrinde ev alırsınız ve bu tapu üzerinden 5 sene boyunca ikamet alırsanız vatandaşlığa başvuru yapabilirsiniz. Genel olarak vatandaşlık arkadaşlar, evraklar aşağı yukarı aynı. İşte bekarlık belgesi, evlilik belgesi medeni durumuza göre. Doğum belgesi neyden dolayı başvuru yaparsanız yapın, medeni hal belgesini ve doğum belgesini isterler. Apostilli bir şekilde kendi konsolosluğundan alınacak şekilde. Yine bir vatandaşlığa başvurma yolu olarak işte yatırımcı, yani 250 bin dolar muhabbeti var ama onlarla ilgili ayrı bir video çekeriz. Bu konu ve diğer konularda merak ettiklerinizi bize iletebilirsiniz. Biz de size yardımcı olmaya çalışalım.